Of, çok sıkıldım. Of, biraz uyumasam ki. Kızım. Kızım. Efendim anne. Ve de o arkandaki listede ne? Hiçbir şey kızım. Sıkıldım demedim mi sen az önce? Evet, sıkıldım dedim. Al sana liste. Tahmin edeyim anneciğim. Tahmin edeyim anneciğim. Beni markete yollayacaksın değil mi? Evet kızım, seni markete yollayacağım. Çünkü en sonunda da bir liste verip, yani başka bir listeydi o ama hep liste verip basıyor bu market macerası. Kaç tane? Burada 10 tane şey alman gerekiyor. Sadece 10. Tamam anne. Hangi markete gideyim? İstediğine git kızım. Yeter ki indirim olsun. Bu da kaç lira oldu bilmiyorum. Miniscik lirası. Miniscik lira. Uf, tamam anne ya. Ben çıktım. Anahtarı almıyorum. Sakın çıkma. Tamam kızım. Tamam anne. Ben de haber izleyeyim ya. Çıkıt. Haber izleyeyim biraz. İyi oldu kızım gitmesi. Haber izletmezdi şimdi bana. İşte geldim. İşte geldim. Söyle. Ne istemiş annem bir bakayım. Ama ilk önce 10 tane sevamız bir sepet alayım ya. Buradaki sepetten de bir kocaman olduğunu söylemiş miydim? Hayır. Ne yapacağım ki şimdi? Bence orada yazacağım. Şunu alayım, birazcık daha küçük gibi. <laughs> İşte listeyi şöyle atayım. Heh, dur söyle, dur, okuyayım. Birinci şey. Birinci şey neymiş? Dur, ne yazıyor orada? Gerçekten mi anne? Gerçekten mi? Üf, kitap yanına git. Tamam anne ya, gidiyorum. İstediğim buymuş gerçekten, kitap okumayı severim ama inşallah burada kötü kitaplar yoktur. Affedersiniz. <laughs> Çıkabilir misiniz? Tabii ki de çıkabiliriz. <laughs> Gel kızım. Tamam anne. Anne ben kime çekmişim bir daha? Dayına çekmişsin kızım. Tamam annem.
Bak kızım, burada atıştırmalıklar var. Hoş geldiniz. Ne istemiş annem? İnşallah ne istememiştir. Belki adını kastımızdır. Adı ne onun? Neyse. Alacağım böyle şöyle. Ne kızımdaki? Dur bakayım. Elim ayağım. Okul isteriz galiba, okul kitabı fen hakkında ya. Fen de o kadar çok ısınmamışsındır. Neyse. Kızım hangi çörekten istersin? Anne ben çörek falan istemiyorum. Zaten bunun çörekleri çok berbat. Kızım ayıp oluyor ama. Kızım ayıp oluyor ama. Gel kızım o zaman çıkalım. Ay anne ama suda oyuncaklar var. Oyuncak falan almıyoruz kızım. Çok oyuncak var. Sen koca abla kız oldun. Tamam anne ya. Anne bak şurada takım set de var. Takım set mi? Bakalım kızım. Ya biraz önünüze bakar mısınız? Özleriz. Of ya. Hı. Tamam anne, başka ne isteriz bakalım. Hı. Heh. Birkaç tane tatlı al. Tamam ya anne. Tatlıcı suda galiba. <laughs> Affedersiniz. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun efendim, ne istersiniz? Dondurmamız var, çöreklerimiz var, cupcake'lerimiz var. Ben bir tane dondurma alabilir miyim? Bir tane de cupcake. Hangi cupcake, hangi dondurma? Su dondurma. Su cupcake. Tamam.